Evet arkadaşlar. Beram'a geldim arkadaşlar. Kar yağıyor. Her yer kar görüyorsunuz. Şu an balığa gidiyoruz. İnşallah çok güzel balıklar tutacağız. Şu yokuşu görüyorsun onu. Şurayı gösterir misin? Bak. Bak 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 bak. İnsanlar orada balık tutuyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Biz de şimdi oraya gideceğiz. Düşmemek için şu an videoyu kesiyorum. Orada tekrardan aksiyon, heyecan, adrenalin olduğu zaman tekrardan videoyu başlatacağım arkadaşlar sizler için. Şimdilik sizi Allah'a emanet ediyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda balığa gidiyorum. Her yer kar görüyorsunuz. Çok güzel somon çıktığı haberini aldım. Ki ben de zaten dün o oynamaları, balık oynamalarını görmüştüm ve balık almıştım. Genelde karda çok güzel balıklar tutuluyor. Evet. İnsanlar gelmişler. Şu anda burada balık tutuyorlar. Hemen benim de gitmem lazım. Oltalarımı atmam lazım. Büyük büyük balıklar tutmam lazım arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izleyin güzel insanlar. Evet, köpekler orada. Maalesef köpeklere yemek getiremedim. Üzgünüm. İnşallah bir dahakine köpeklere yemek de getireceğim. Bakalım balık tutabileceğiz mi? He yavrum he. He yavrum, ne oldu sana? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu sana? Yerim seni ben, yerim seni ben. He yavrum. He yavrum. Ulan ne kadar kar yağmış. 30-40 santim kar var ya. Evet. Evet, yaklaşıyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Bakalım balık tutabilecek miyiz? He yavrum he. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Yerim ben seni. Sen beni hatırladın mı? Ben sana hep yemekler veriyordum. Hatırladın mı sen beni? Yerim seni ben. Selamun aleyküm rastgele arkadaşlar. İnşallah balık vardır. Ne diyorsun ya? Tüh. Dün yukarıda öyle büyük balıklar oynuyordu, öyle büyük balıklar oynuyordu ki aldık ama buraya rahat iniliyor diye buraya geldim. Demek balık yok he. Tüh. Evet, balıktayız, balıktayız arkadaşlar. Bakın herkes sıralanmış. Ne güzel. Doğa mükemmel, hava mükemmel, her taraf kar. Yalnız balık tutamıyoruz. Şu ana kadar doğru düzgün balık alamadık. Abinin birisi çok büyük balık kaçırdı daha demin, kıyıya kadar çekti. İnşallah yakalarız. Bekliyoruz. Önemli olan oltayı suyla buluşturmak, şu doğada olmak. Baksanıza şu cennet gibi ya. Çok güzel.
İnşallah balıkla yakalayacağız. Evet, bu karda kışta balığa geldik ama geldiğim yer verimli değildi. Bir tane böyle kuzu yakalayabildik. Olsun. Oltayı suyla buluşturduk. Doğada çok güzel bir zaman geçirdik. Şimdi gidiyoruz. Kuzucuk, sen ne istiyorsun? Tüh. Size bugün yemek getiremedim. <laughs> Yerim ben sizi. Normalde ben hep bunlara yemek getiririm de bugün nasip olmadı. Yerim seni ben, yerim seni ben. Kurban olurum sana. Allah'a emanet olun. Güzel insanlar, videolarımı izlemeyi ihmal etmeyin. Sonuna kadar izleyin. Allah'a emanet. Hepinizi seviyorum.